Merhaba, ben Doktor Bozkurt Şener. Bugün size Pro Smile tekniğiyle, lazer teknolojisindeki üçüncü jenerasyon teknoloji ile bir önceki varyasyon olan e, No Touch'ın, yani bir bakıma P R K dediğimiz ilk başlayan lazer teknolojisinin bir varyasyonu olan No Touch'la e, Smile'i karşılaştırmak için e, konuşuyorum. Smile Pro'da e, robotik kollarla çok hızlı ilerleyen, e, hastaya çok minimum temas eden ve dokuya minimum temas eden bir yöntem olduğu için iyileşme çok hızlıdır. Hastalar çok hızla konforlu hayatlarına dönerler. Birkaç saatte hemen günlük yaşantılarına dönerler ve iyileşme hızlıdır, sonuçlar stabildir ve tabii e, hızlı müdahaleyle iki milimetrelik bir kesiden yapılan bir teknik olduğu için de e, hastalarda kuru göz oluşmaz. P R K'nın, eski P R K'nın bir versiyonu olan, varyasyonu olan No Touch tekniği ise korneanın yüzeyine yapılan bir lazer tekniğidir. Yüzeye yapıldığı için hastada ağrı, batma, sulanma hissi birkaç güne yakın sürebilir. Yüzeye yapıldığı için oradaki sinir dokusuna etki ettiği için hem iyileşme hızı az olduğu gibi aynı zamanda kuru göz oluşturabilir. Tabii bugünkü teknolojiyle eskinin bir varyasyonu olan No Touch yerine hem hızlı hem daha modern hem de tabii sonuçlarına daha çok güvendiğimiz, hastaya konfor getiren teknoloji olduğu için Smile Pro'yu tercih ediyoruz.